Anne! Anne! Anne babam öldü diyorlar. Anne ne olur ya!
Kapatmayın annemin yüzünü! Benim annem nefes alamaz onun altında açın.
Ananı babanı kaybet, üstüne bir de evinden ol.
Bizim artık evimiz hiç olmayacak mı?
Olur mu öyle şey evladım? Bizim evimiz var ya.
Teyzesi var, dayısı var, onlar sahip çıksın.
Bir sus artık ya.
Bana sus diyemezsin!
Sen kimsin?
Akif Bey'in oğlu abi. O zaman kapımıza gelip para istemeyecektiniz. Hatırladın değil mi beni? Siz babamdan para dilenirken ben arabada bekliyordum.
Hatice teyzenin oğulları onlar.
O kim be?
Biz size yük falan olmayız, merak etmeyin.
Saçmalama ya. Çocuk halinizde nereye gideceksiniz?
Nereye gideceğiz abi?
Bir şey söylesene.
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.